Teknoloji kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir teknoloji videosuyla birlikte karşınızdayız. Karşınızda Teknoline'ye ait diafon sistemini anlatacağım arkadaşlar. Burada görüyorsunuz, bu ana menümüzdür. Bu geri menüsü, ses sistemi, e, ondan sonra e, ses kısmı ve e, diyafonu kapatma aletimiz. Buradan intercom'a bastığımız zaman arkadaşlar, burada güvenlik bölümü var. İç kapıya geldiğiniz zaman arkadaşlar, bizdeki sistemlerde binalarda kodlama var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz olarak. Ee, ondan sonra buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, buraya da daireye yazıyoruz. Örnek veriyorum yüz, iki yüz, işte iki yüz ellinci daire deyin. Geçtikten sonra onaylıyoruz ve direkt karşı arıyoruz, arıyoruz. Aradığımız kişi bizi görüntülü olarak kimle görüştüğümüzü görüyor arkadaşlar. Ondan sonra burada da arama kayıtlarımızı tutuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz kodlama bir, sekiz, yedi ve dairelerin otomatik olarak gözüktüğü yerler e, görmüş oluyoruz arkadaşlar. Burada da kart kullanımı var. Burada yönetici şifresi oluyor. Yönetici şifresi girdiği zaman ekstra olabiliyor. Burada da alarm kayıtlarda dairelerin içinde bazen arıza oldukları zaman bize buradan bildiriyor hangi dairede arıza olduğunu, hangi dairede alakalı bir sıkıntı olduğunu bize buradan gösteriyor ve biz de e, e, daireye giderek neler olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da ekrana baktığımız zaman e, bina, kapı, yani dış kapı, iç kapı, bina no'larını buradan kodlamasını yapabiliyoruz. Buradansa e, tümünü aç dediğimiz zaman arkadaşlar e, biz buradan kapıları kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. E, içerideki kısımlarını. Bu da tabii yönetici şifresinde olduğu için e, yönetici tarafından yapılıyor. Biz aradığımız zaman bazı daireleri otomatik olarak oturduğumuz yerden açma fırsatı elde ediyoruz. Bu bizim için gerçekten değerli bir e, olay. E, buradansa ayarlarımız var arkadaşlar. Tarih, saat, dil, şifre, bilgi, yani kodlama bilgileri, zil sesini ayarlarını istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. E, Teknoline e, diafon sistemidir arkadaşlar. Tavsiye ederim. Hani kullanmak isteyen arkadaşlar ve e, site yöneticileri varsa e, bunu kullanmanızı e, tavsiye edebiliriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bununla alakalı neler düşünüyorsunuz? Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.